Ben operatör doktor Serkan Akarsu, kalp damar cerrahi uzmanıyım. Size varis oluşumunda etkili olan faktörler hakkında kısa bilgiler vermek istiyorum. Varis, toplar damarların genişlemesi ve buna bağlı bacaklarda belirginleşen damarların ortaya çıkmasıyla ya da ağrı, kramp gibi belirtilerle ortaya çıkan bir hastalıktır. Buna kısaca venöz yetmezlik de denebilir. Bu ana damarlarda olduğunda ciltten gözükmez fakat bacaklarda ağrı, kramp, şişlik gibi şikayetlere yol açar. Varis hastalığı özellikle genetik faktörle alakalıdır. %70-80 ailesel geçişlidir ve ailenin diğer fertlerinde de bulunmaktadır. Bunun tedavisinde varisle genişleyen damarı ortadan kaldırmak uygulanan yöntemlerdir. Ayakta durmak, sabit pozisyonda oturarak çalışmak gibi durumlarda varis hastalığı ortaya çıkar ve kişide şikayetlere yol açar.